Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake.
Servisler arkadaşlar, Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft ama tavuk görürsem video biter arkadaşlar, yapıyoruz. Hemen başlayalım. Amacımız da demir bulmak. Hemen başlayalım. İlk şey yapmamışım koyun. Çünkü koyun zaten direkt önümüzde. Bu arada yani TikTok'ta görmüşsünüzdür. Adamlar çok hızlı yapıyor ama neyse. Bu arada tavuk görürsek video biter galiba, söylemiştim bunu ben. Neyse. Ah be. Şöyle. Ve şuradan taş kazmaya gidelim. Ah be, zıplayamadık da neyse. Ve bir mağara bulmam lazım benim. Bu arada biliyorum 8 gündür video atmıyorum. De neyse. Arkadaşlar benim aklıma video fikri gelmiyor. İsterseniz Minecraft ile ilgili böyle şeyler yapabiliriz Minecraft ama yorumları siz yazın derken demir buldum. Ve aferin bana. Tahta kazmayla taş kırmaya çalışıyorum. Yani demir kırmaya çalışıyorum. Benim de crafting şeyim yok. Çalışma masam. Mal gibi çalışma masamızı orada bıraktık. Neyse en azından şurada bir ağaç var. Bu ne lan? He, ilk de şey zannettim ya. Neydi lan adı? He, Netherite zannettim. Ama değilmiş, neyse. Arkadaşlar ben Poppy Playtime çekecektim de inmedi. O yüzden de çekemedik. Böyle yap. Zaten bundan sonra videoyu bitireceğim. Yani bu burada dursa bile bir şey olmaz. Nerede taş kazma? Burada. Yap. Tamam. Belki ben bu haritada oynamaya devam, yani bu dünyada oynarım. Çünkü güzel bir dünya. Baksanıza şurada da bir tane şey var. Gemi. Lan ne gemisi ya? Portal. Portala gitmek istiyorum. Sonra o demiri kırarım ben.
Güzel, şuradan demir parçacıkları buldum. E gidip yapalım bari demiri. De ben yine de demir kırmaya gideceğim ya. Neredeydi? Şuralardaydı bir yerde. Şurada bir yerdeydi ya az önce. Heh, şurada. Ve kazandık. Arkadaşlar az önce küçük bir hata çıktı. Şöyle gidelim. Bu arada ben demiri yaptım. Ama yani demiri pişirip böyle size şey yapacağım. Videoyu bitireceğim. Çünkü çok kısa oluyor öyle. Sesimin de neden böyle olduğunu söyleyeyim. Bence kimse merak etmemiştir de. Neyse yine de söyleyeyim. Ben videolarımı gece çekiyorum. Gece 1'de.
Arkadaşlar.
Gece 3 mü? Evet. Şunu şuraya koy.
Galiba rekor kıracağım.
Minecraft oynama rekoru mu?
Evet.
Bence de onu kırdım. Çünkü ben genellikle bir dakika falan Minecraft oynar sıkılırım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz böyle. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada yapmamı istediğiniz challenge'lar varsa yorumlara yazabilirsiniz Minecraft ile ilgili.